Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynayacağız arkadaşlar. Umarım güzel video olur, yanımda kimse yok ve e, Zona seksen beş Jovamp adlı map'teyiz arkadaşlar. Umarım dediğim gibi videomuz çıkar. E, bugün e, bugün hiçbir konum yok arkadaşlar, onu söyleyeyim mi? E, e, umarım da videomuz da çıkar dediğim gibi. Bu arada server'a tabi başlangıçta her zaman lag oluyor arkadaşlar, serverda birazdan düzelir ümidiyle. Lag geçecek ümidiyle bir bakalım şimdi. Ee, evet. Evet tamam, aldık abi bir şeyler. Ee, umarım hepsini ben almışımdır. Abi kuş çıldırdı. Ee, umarım şöyle hepsini biz alalım. Tamam arkadaşlar, bu arada İngilizce'deyim ve arkamda da adam var arkadaşlar. Çok sıkıntı büyük. Çok ucat ya. Ee, arkadaşlar umarım dediğim videomuz çıkar. Ee, hangimize gideceğim? Ama gittim. Teşekkürler. Şunları giyelim arkadaşlar. Ee, şunları da giyelim. Arkadaşlar dediğim gibi bu konum yok. Ee, server'ın I P'sini ve Tuna'nın kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tuna yanımda yok tabii ki ama yine de bulabilirsiniz yani. Tüm videolarımda, tüm videolarımda Tuna'nın kanalını aç-, açıklama kısmına koyuyorum arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. Ee, o da kaliteli videolar çekiyor. altmış F P S videolar atıyor. O da kaliteli bir kanal yani. Ee, abone olursanız sevinirim ona da. Arkadaşlar like sayımız şu anda yani, e, bir videomuz en az sekiz like alıyor galiba, öyle biliyorum ben. Hepinize e, teker teker teşekkür ediyorum. E, bazı kanallar var sekiz like'ı bile zar zor alıyorlar arkadaşlar. Ama bizim, e, bizim kanalımız bayağı iyi like alıyor yani. Videom direktmen e, bir bakıyorum sekiz like dokuz like falan oluyor. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım da bu videoda çıkar. İlk denemem e, bugün de salı galiba ya. Galiba salı. Ben gün yaz tatili geldi ya, günleri bir unuttum. Ee, işte böyle gidelim bakalım. Arkadaşlar e, konuşmam lazım çünkü e, konuşmayıp sizleri sıkmak istemiyorum yani böyle mal mal e, konuşmamak bence çok geri, geriyor yani, böyle videoda çok sıkıcı geçiyor öyle. Ben şu adama dalacağım arkadaşlar zaten seti o kadar iyi olmadan. Yani bir dalalım, seni bir kesmek istiyorum yani işte bu. Bekledi yalnız adam. Ee, bayağı iyi kestik bence. Ee, full iron sayılırız. Bir chestplate bulursak daha iyi olabilir bizim için. Ee, chestplate'i de bulduk. Golden Apple'ı da bulduk arkadaşlar. Şu an durumumuz neredeyse full iron set'e yakın arkadaşlar ya. Bayağı iyi bence şu anki durumumuz. Çok konuşuyorum biliyorum. Ee, bunun sebebi de sizi sıkmamak istemem. Ee, sıkmak istemiyorum yani sizlere arkadaşlar. Böyle eğlenceli geçsin birazcık, konuşa konuşa böyle sohbet ede ede geçsin. Ee, No Sword Challenge yaptık biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, challenge önerileriniz varsa açıklama kısmına yazın. Şu adamı keselim bir dakika.
Hadi. Kes. Hey dostum. Görünmüyor ya. Abi göremiyorum adamı. Nerede lan? Ha, orada. Turgut Reis. Kendi kendine öldü lan adam. Adam korkudan öldü arkadaşlar. Abi. Neyse. Adamın internete gitti galiba ya da oyundan attı, hiçbir fikrim yok. Ama yani ölmeseydi de Katniss'a gidecekti zaten. Oklarımızı da boşuna harcadık abi ya. İyi bari. Neyse sekiz tane okumuz var. Ee, umarım arkadaşlar e, videoda çıkar. dokuz kişi de kalmış. Ee, oyun yavaş ilerliyor. Şunun yarısını atalım. Bayağı bir yemeğimiz var lan. Ee, İngilizce'de olduğum için arkadaşlar bazı şeylerin isimleri değişik görünüyor. K F C, Quarter Pounder bilmem ne, Pepperoni, Pepperoni, Pizza. Ben konuşamadım. Pepper, anam, konuşamıyorum. Ya söyleyemiyorum ben bunu, telaffuz edemiyorum. Pepperoni pizza. Garip bir şey. <laughs> ee, bu arada arkadaşlar e, bunu da bir tane videomda kullanmıştım bu peki de. Yine de göstereyim arkadaşlar bilmeyenler için de. Şöyle bir boya ki Apple Tetris iki. Bayağı hoş bir pack arkadaşlar. F P S sorununu da buldum arkadaşlar. Ee, önceki videomu biliyorsunuz birazcık böyle düşük F P S'te videolar çek-, video çekmiştim. Bu video öyle değil. Ee, bu videoda altmış F P S falan alıyorum yani. Bayağı iyi F P S alıyorum. otuzun aşağısına inmiyor. Ee, bu da benim yararıma zaten. Parlaklık arkadaşlar artık tüm videolarda açık mı kalsın yoksa parlaklığı e, ortalarda mı tutayım? Bunu yorum olarak yazarsanız e, o parlaklıkta oynarım. E, parlaklığı fullleyince birazcık oyuna kasma hissi veriyor yani bence. O yüzden arkadaşlar ben parlaklığı şöyle yetmiş beş yapacağım. Bu parlaklıkta bakalım, yani sizlere göre yapacağım arkadaşlar. Bu parlak yani yetmiş beş. Şu anki arkadaşlar parlaklık durumları, yani yorumda yazacağınız durumlar elli, elli beş, yetmiş beş ve e, yüzde yüz olabilir arkadaşlar. Bunların dışında yazamam, yani yazmayın. Yazamazsınız diyorum ya. Çok kabayım. Yazmayın arkadaşlar yani bunların dışında. Ee, bakacağım arkadaşlar hangisi daha, yani hangisi daha çok gelirse, hangi yorum daha çok gelirse veya like alırsa o parlaklığı kullanacağım. Ama bence yetmiş beş iyi ya. Yani birazcık karanlık görünüyor ama bence yetmiş beş iyi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yetmiş beş. <sighs> İşte bu kadar arkadaşlar ya. yedi kişi kaldı. üç kişi de deathmatch'e kalacağız. Umarım videomuz çıkar. Vallahi gitti abi. Aynen. Tamam. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için ben neden e, Black yani Cracked Server'da video çekiyorum bunu da söyleyeyim. Açacağım ya.
İşte bu. Ee, neden Cracked Server'da video çekiyorum? Premium'um var arkadaşlar. Hatta tüm serverlara giriyor, bağımlı değil. Ama arkadaşlar yani e, skinimi görün ve cape'imi de görün diye ben e, Cracked Server'da video çekiyorum. Bu arada siz bu skin'i ve cape'i göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Yani doğal bir şey çünkü ben e, Mineshifter'ı bilenler bilir zaten. Onun gibi bir program kullanıyorum. E, daha garip bir şey. E, yani daha kolay kullanımlı ama e, ha, siz bu skin'i görmeyeceksiniz arkadaşlar. Sadece videoda görüyorsunuz. Farklı kişiler göremiyor arkadaşlar bu skin'i. Yani orada mouse'a yanlışlıkla şöyle şöyle bastım. Garip oldu. Ee, evet abi şurada oh my goodness. Şurada two team var. Onunu satayım. Hack'e bak. Şu, abi üçlü team hacker team. Üçlü team hacker team. Üçlü team hacker team. Bir tane hack var arkadaşlar. Zaten ok çekerek koştu şu arkadaş. Hayır ya. Kanka üçlü team var. Ne yapıyorsun ya? I will kill you. Seni öldüreceğime inanıyorum. Hadi gel de gör. Abi hack var ya. Hack. Hack var arkadaşlar ya. Koşarak ok attığını gördüm adamın. Arkadaşlar üç T V T F I R H. Abi. Ee, video. Video. Video abi. Abi en fazla ikili team olunuyor diye biliyorum ben ya. Yalan mıyım? En fazla ikili team olunuyor diye biliyorum arkadaşlar. Ben burada bekleyeceğim ben. Abi üçlü yasak değil diyorlar da hani haksızlığın daniskası ya. Dur şunu arkadaşlar team alalım. Oo birini kesti. Hadi ya. Lütfen team alalım o arkadaşlar. Bir de ya. Abi. Üçlü team. Bir tanesi de kırdı büyük ihtimalle. Adamın ok çekerek koştuğunu gördüm ya da bug oldu öyle gördüm. Hiç fikrim yok. Abi. Ne yapacağız sana? Öldü abi işte bu. Ulan ben kurdum yani. Abi. No X de öldü abi ya. Sıçtık batırdık bence. <laughs> Ne yapalım abi ya. dört kişi kaldı. Ee, üçlü team ve ben. Ee, üçlü team'le kaldım. Abi ya. Üf.
Bir dakika. Ben belki bu video atarım arkadaşlar. Yani üçlü timler abi adamlar. Şaka maka üçlü tim alabilir yani. üç, evet. Arkadaşlar böyle yazdığıma falan bakmayın. <laughs> Çok şu an şaşkınlık içindeyim yani. Ee, ilk defa bir soruda üçlü tim görüyorum. Ee, bir v bir please. Video. Abi ya lütfen. Lütfen abi. bir v bir lütfen. Lütfen abi lütfen lütfen lütfen. Okey. Ee, D M'ye kalınca atacağım. Dur abi. D M'ye kalınca atacağım arkadaşlar. Yani net. Ee, şu arkadaşla V S atabilir miyiz? bir v bir. M G V S daha. Bu, buna gitmiş. Ne? Abi. bir v bir.
So I said, no, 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 it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed alone, one, two, three for champions. I can't believe you're trolling. No, it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed
Adam ok çekerek koştu abi. Hacker'a bak. Hack galiba şu adam. Hadi. Abi adama çok güzel rekt. Ellerine veriyoruz yalnız ha. D M kılınca atacağım arkadaşlar. Yani şu anda da hızlandırıldı galiba. Abi ikili timin eline veriyorum. Bizim adam öldü. Bunu kestim.
G G. G P. Arkadaşlar iki tim kestik. Yani üçlü tim daha doğrusu. Güzel bir e, kapıştık arkadaşlar üçlü timle. İkisini de ben kestim. Neyse. Daha sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Ee, bazı yerlerini hızlandırdım. Kusuruma bakmayın. Ee, bu V S sırasını hızlandırmayacağım. Bir dakika şöyle. Şöyle geçelim. Ee, arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.